Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Aa, bir dakika, evet, silahlı saklambaç oynayacağız.
Evet, ben zaten asker oldum.
Ben de arkadaşlar efsane Herobrine oldum. Bu tip çok güzel lan.
Ben senin tipine pu. Kar topuyla oynayalım mı?
Bir dahakine kartopuyla oynarız.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Mirza P'yi yükleyebilirsiniz. Onda efsane eşya modları var. Efsane diyorum arkadaşlar. Bakın böyle silah modu var. Ev eşya modu var. Arkadaşlar bu arada bana telefon modunu verirseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse tamam, şimdi videoya geri dönelim.
Yiğit, hangi çeşit zırh giysek? Ben şu anda yani şey alıyorum direkt elmas zırh. Ya da zırh giymesek mi acaba? Bence zırh giymeyelim. Yalnız benim aldığımdaki hani şu şey var ya.
Evet. Hı?
Şu arkadaşlar, şu bandana ağzıma takmışım. Onunla ben çok havalı oldum.
<laughs> Evet.
O zaman şimdi deri zırh mı demir zırh mı fark etmez aslında. İlk, acaba deri pantolon arkadaşlar oyunda böyle, elmas da böyle. İyi, mutasyon kıyafeti al. Mutasyon kıyafeti de var lan.
Olsun kıyafet.
Oyuna biz buna atom bombası şeyleri çekebiliriz.
Bundan sonra ben bu modu silmeyeceğim. Ben bununla telefon dükkanı yapacağım.
Allah taktı telefona. O zaman Eder'le Ozay'la hazırsanız Ozay envanterine mermilerini.
Bununla... Allah! Çukura düştü.
O zaman Yiğit envanterine gerekli şeyleri alıyorsun.
La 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 la.
Yiğit bu arada zayıflık oku alabilirsin.
Oley!
Ben yanıma bir tane de papağan alacağım. Bana önderlik edecek papağan. Hatta bir tane kaç tane köpek mi alsam lan?
Telsiz alayım.
Saldırmaz. Ama Yiğit anında hasar oku yok.
Telsiz.
Çünkü anında hasar oku insanı direkt öldürüyor arkadaşlar.
Tamam. Aa. Ne haber?
Ya da hiç yok ya. Ya da hiç yok. O da olmasın. Çünkü o da çok güçlü bir ok ya. At Yiğit, at alacağız.
Tamam.
Atlarla savaşacağız. Çünkü atlarla savaşması çok eğlenceli o böyle. İyi, bir tane de kılıç al bak. Bir tane de kılıç al. Bir tane de şöyle bir tatlı kılıç yazıyor üstünde ama bu bir bıçak.
Tamam da yani telsiz olmuşsa ekiplerle konuş. Evet.
Ekiplerle konuşma sistemine çok kötü.
Evet. Sus lan.
Papağanı alalım. Koyalım.
Telsiz telsiz.
Papağanın çok güzel bir tane papağan çıktı.
Bu arada sen bir mod yükleyeceksen yükleme çünkü o mod bana da geçiyor.
Hemen şu papağanı alıyorum.
Aslında yüklerken gerek yok.
Hop. Hop aldım. Evet, papağan şu anda elimde üstümde uçuyor.
Top. Ne yapıyorum? <laughs> Sen vs ben dostum.
Ya dışarı ne fırlıyor lan? Dışarı bu ne lan? Ana kar topu var. Bak kar topu.
Ne kartopu. Allah mermi yaptı. Aa, yapma lan.
Bombardıman ediyorlar.
Silah alıyorum. Silahları alacağım. Sıkma.
Bundan sonra da arkadaşlar.
Sıkmayın lan. Sıkmayın.
Bundan sonra da arkadaşlar bir tane kılıç kapışması yapacağız.
Biz çabuk olalım, şarjım bitecek. Bakayım 15 şarjım kalmış.
Tamam. O zaman arkadaşlar biz hemen hala hızlı hızlı. Oha, Yiğit'in arkadaşlar, Yiğit'in tabletinde şey donuk.
Oley.
O zaman Yiğit ben gidip saklanıyorum.
Tamam da sakın başka bir mod yükleme. Ben bu modu çok sevdim.
Tamam yüklemem zaten. Oyun içinde mod yükleyemiyorsun ki.
Bak telefon bile var.
Yalan söyleme. Sen kapı olarak telefon kullanıyorsun.
Hayır bak.
O telsiz lan.
Evet ama ben telefon gibi kullanıyorum. Bununla ben telefon dükkanı yapacağım. <laughs>
Tamam sen yaparsın. Haydi görüşürüz.
Ama sakın bir
O zaman Yiğit.
sakın
O zaman Yiğit ben saklanıyorum.
sakın.
Yiğit ben saklanıyorum.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hazır mısın?
Sakın bir mod indirme. Çünkü sonra bu mod gidiyor.
Ama bir dakika Yiğit, ama üstünde hiç silah yok ki. Kalıcı silahla. Çünkü bak bu iki atışta gidiyor.
Biliyorum.
Üstünde insan gibi inşa alsan, şeyler alsan.
Yapacağım zaten. Ya, alacağım zaten.
Ve arkadaşlar sonra da arkadaşlar atlarla kapışacağız. Atlı bakın arkadaşlar ilk önce kılıçla savaşacağız. Sonra hala blok
Biraz videoyu durdurdum, seni nasıl dursun lan?
ya. Bu gel silahla kapıştıktan sonra kılıç kılıcı, elmas kılıç ve elmas kılıcı savaşacağız. Sonra arkadaşlar bıçaklarla kapışacağız. Sonra arkadaşlar atın üstüne binip oklarla savaşacağız. Ay yok lan, okla kapışmayacağız.
Bulamam.
Yani elmas kılıçla, atın üstünde elmas kılıçla savaşacağız.
Ben telsiz alacağım. <laughs> Şaka.
Sen burada otur tamam mı papağanım? Seni gelip alacağım. Ha böyle papağan hiç görünmüyor. Baksana şu papağana.
Ne olmuş?
Bu kırmızı. Yiğit ben saklanmaya gidiyorum.
Tamam görüşürüz. <laughs>
Ağaçların yakınlarını sakladım. Söyleyeyim çünkü sen beni orada morda alamam.
Tamam ama dediğim gibi sakın bir mod yükleme.
Tamam o zaman Yiğit hazır mısın?
Hazırım. Videomuz bitince mod yüklemeyeceğine söz verdi. Hadi bakalım. <laughs> Sözünü tutacak mısın?
Yüklemeyeceğim.
Aferin. <laughs>
Ben senin abinim lan. Sen benim abimsin.
Aa, tamam hazırım. Evet.
O zaman ben de hayatta kalma yaptım.
Tamam. Allah ya.
Lan bana baktı. <laughs> Arkadaşlar beni hızlı bulabilir çünkü bana baktı. Zaten aslında ben yerimi söylemiştim. Ağaçlardayım demiştim.
O ne?
Çünkü arkadaşlar beni boş boş.
Balık. Seni balık olarak tutacağım.
Onu bir yakalarsam onu balık gibi tutacağım yani.
Evet arkadaşlar, şimdi onu gafile avlamaya çalışacağım.
Ağaçlar da bir yerde. O zaman bütün ağaçları patlatacağım.
Oha.
<laughs> Patlatacağım da TNT'm yok.
İşte bu. İyi ki adam biraz daha şeyde tutmamışız. Yoksa kötü şeyler yapabilir.
Üzgünüm. Bir daha yaratıcılık istiyorum.
<laughs> Hayır ya, insan gibi ara işte.
Evet, ben patlatacağım.
Slan.
<laughs> Nasıl vuracaksın?
Vurmayacağım. Kaldır ellerini.
Hayır. <laughs> Kalkamam ben.
Kaldır lan.
Ne haber?
O adam hala red gibi gidip silah atıyor. Lan kaç.
Tersiz olmuş bir de. Niye tersiz? Aha. Havadan vurunca arkadaşlar bakın. Yok.
Vurdum.
Buna bir
Ben kaçıyorum arkadan. <laughs> Çünkü hala bizim kaçmamız lazım yani.
<laughs>
Ben tabii direkt çıktım, biraz daha maceralı olsun.
bir daha yaratıcıya geçmek istiyorum.
Hayır sus ya, zaten beni gördün, daha ne ağaçlar. Sen ağaçlardan ne istiyorsun?
Patlatma.
Vurdu.
O artık anladım.
Bir dakika Yiğit dur.
Artık anladım.
Yiğit dur, mola.
Ne molası? Senin daha
Çünkü hiç gece oluyordu o yüzden. <laughs> Gece olur mu?
bana ya yaratıcılık.
Hadi lan.
Ne oldu? Büyük şişe. Ben buna tecrübe veriyorum bu.
<laughs> Adam hala kazıklanmış.
Burada görelim.
Şunu bir doldurayım ben. Ben arkadaşlar kalkan yok. Sorun orada. Lan. <laughs> Kalkanım yok.
Hadi. <laughs>
<laughs> Oha. Yiyip, bir önce yiyip ben bir yer.
Gel lan. Gel. Gel. Şu anda ben <laughs> birbirleri saydırıyorum. Oo, kar topu. Kar topu. Seni kar topuyla döveceğim. Aha da vuruyor. Ne haber? Vurmak ister misin?
Bence sen en iyisi kardeşimin.
Ne oldu? Vuramıyorsun.
Tık ya, adam sürekli kalkanda ki. Nasıl vurayım?
Tamam artık kalkanı çıkartıyorum.
Evet oğlum, çünkü bende kalkan yok. Adaletsizlik.
<laughs> Buraya bir saklan.
İyi kalkanı çıkar bakayım. Çıkar yoksa kötü şeyler olabilir.
Çıkardım zaten.
Tamam neyse, o zaman ben şu boyoz ayıya dalacağım. Bakayım, dalsam mı?
Havaya ateş ediyorum. Git. Anne, bitti bir şey ya. Neredesin? Neredesin? Adın mı?
Sen neredesin?
Ya bak çok sevdiğim bir yerdeyim.
Yoksun.
<laughs> Buradayım.
Nerede lan bu adam?
Ne oldu?
Nerede lan?
<laughs> Oy!
İşte bu adamı vurdum.
Vur. Vurma! Allah. Al sana. <laughs> Ben senin mantığını. Hop. Allah. Vurma. Ben seni vurmana. Allah.
Azrail o beni daha çok kolay vurabilir çünkü hala ben burada açık hedef oldum.
Nasıl vurayım? Vuramıyorum.
O senin beceriksizliğinden.
Allah. Aha ben de artık yüksekteyim. Katil 90 gibi. Ama dedim.
<laughs> Ben sana dedim, açıkta daha çok hedef oluyorsun.
Ben seni. Yapma lan. Kartopu.
Oğlum sence o silah buraya kadar menzile yetiyor mu? Oha yetiyor lan.
Birazcık daha. Allah. Kaç. Tecrübe. Yo.
Kendime tecrübe astım, tecrübe.
Evet arkadaşlar, galiba arkadaşlar Yiğit nasıl oynanacağını bilmiyor.
Hayır, kendime tecrübe basıyorum.
Ayvaz.
Evet.
Aa.
Lan kılıç ver, kılıç al demedim. Silah kapışması, kılıç değil.
Ama kılıçla kullanabiliriz.
Bende kılıç yok.
<laughs> Al.
Kim kılıç alacağımı söylemedi. Buraya gelmek yok, burası benim karım. Git lan karımdan.
Afer kale. Hayır, kalene yaklaşabilirim.
Evet ama çıkamaz. Ay ben senin gibi.
<laughs> Ağlıyor.
Ağlama. Ağlama dedik.
İşte bu.
Ya ama şeyi açma. Şeyi niye açmadın? Eşyalarımı getir bir tane yaptım.
İyi bekle iyi, ben seni buraya getireyim. <laughs> Öyle.
Sen şey yapıyorsun sen böyle. Şey var ya. Ölünce eşyalarım.
Yiğit bak bak eşyaların şurada. Al bakayım her şeyini.
Lan.
İyi ben de yaratıcı.
Bana. Ya bütün eşyaları gitmiş Allah.
Yiğit gel yanıma. Eşyaların şurada.
Evet.
Eşyaların burada.
Eşyaların neresi?
Burada.
Burada yok.
Burada.
Nerede ya?
Burada lan.
O kalkanımı alayım. Artık ben kalkanlıyım.
O zaman ben de kalkan oluyorum.
Üzgünüm, kalkan yok. Sen beni al. Ya Yağız. Yine yatıcılık yap. Benim yine eşyalarımı almam gerek.
Burada. Burada lan. Yayı burada bütün eşyalar, Allah Allah.
Ya Yağız, bütün eşyalarımı geri ver. Bütün mermilerim bitti zaten.
İyi şurada yüzlerce mermi var Allah aşkına.
Yağız yatacak bir daha.
Yaratıcıdayız zaten.
<laughs>
Adamın dünyada haberi yok.
İş.
Hadi hala devam edelim. Lan anında sarı. Yiğit bu arada artık kılıçla kapışma var.
Ben anında sen almadım.
Elinde niye ben gördüm?
Attım şimdi elmasımızı.
O zaman Yiğit hazırsan kılıçla kapışma.
Dur. Tıt tıt.
Yiğit elmas zırhını al. Yiğit elmas zırh al. Yiğit elmas zırh al. Hazır mısın kapışmaya?
Dur.
Hadi dostum artık hazır olmalısın. Yiğit niye mermi alıyorsun ki? Artık silahlı kapışma yok. Silahlı kapışma bitti.
Hayır, ben silahlı kapışacağım. Yoksa video çekmem.
Ya Yiğit hadi ya bari biraz yapalım.
Her bak. Görüşürüz arkadaşlar, videoyu beğenmeyi Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Tamam, o zaman son kez silahlı oynayacağız.
Tamam.
Ama bu son, tamam mı?
Tamam. <laughs> Ben 4 aldım.
Abi bittik.
O dur. Birazcık daha alacağım.
O zaman hazırsan başlayalım mı?
Hayır dur. Ya Yağız dur.
1 2 Ha.
Yağız. Oynamam.
Hızlı ol o zaman.
Neden?
Çünkü hızlı olmalıyız.
Hızlı olmazsak ne olur?
Şarjım biter.
Aa!
<laughs>
Kaç yaş kalmış? 8.
Ha bittin.
Bitmedi. Şarjım mı bittim, ben mi bittim?
Sen bittin.
Hayır.
O zaman hazır mısın?
Dur.
Lan yeter artık. 1 2
Dur.
3.
Üzgünüm.
Vallahi ben anlamam.
O zaman öldür. Ben de öldürürsen sana ananı babanı. Dur lan, dur almayı unuttum.
Yiğit olarak zırh al zırh. Ben de onu fark ettim. Yiğit bence elmas zırh al. Benim gibi.
Elmas.
Baksana adam.
Elmas yapacaksın. Alalım.
Aa, ayaklarımız gözükmüyor. Çünkü biz böyle bir yerdeyiz. Ayaklarımız.
Oo var ya, ben pantolon takınca tam bir asker oldum.
Zaten askersin. Tipine bak adam. Tipine bak be adam. <laughs>
Evet.
Yalnız gerçekten lan asker de askere benzedi adam. Kaskı da tak. Oba, oya bro.
Arkadaşlar bir baksanıza bana. 4 şarjım kaldı. Ben bir şarjımı sıkıyorum.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İkimiz de hatırlıyorsunuz. Merdiven galiba sekip öldük. Evet arkadaşlar bakın arkadaşlar şöyle oldu. İlk kalkın, ben arkadaşlar kalkımı tıklıyordum. Neyse arkadaşlar. Burada buraya kadar çünkü galiba arkadaşlar kaydetmeyi unutmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar ikimiz silahla berabere kaldık. Size gösteremeyeceğiz. Çünkü her şeyi aynı anda yapamayız. O zaman hazırsanız arkadaşlar silahlı mücadeleye geliyoruz.
Yılmaz.
Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3 ama silahlı dedim lan. <laughs>
Silah var işte.
Hayır lan, kılıç kılıcı.
Tamam.
<laughs> Lan manyak.
1, 2, 3.
Bakın Allah.
Allah.
Bu adam beni sektiriyor.
Yılmaz.
Bir dakika.
Arkadaşlar bizi desteklemeyi unutmayın. Abone olun kanalımızı aşağıdan bulabilirsiniz.
Böyle şu adamı indireceğim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ve bu sizin için gelsin.
Helal ediyordum hadi savaşı.
Ben yapmak istedim ikimiz de aynı. Arkadaşlar bu sizin için.
Oğlum çöktüm hiçbir şey.
Bu sizin için.
Sizi için kazanacağım arkadaşlar. Ben o kadar için kazanırım. Gaza getirdi beni arkadaşlar. Gaza getirdi.
Ben seni indireceğim oğlum.
Oğlum beni gaza getirdi.
Oğlum çünkü abi bende 2 kalp gitti. Sende kaç kalp?
Oo daha çok var lan, 2 kalp. Bir kalp.
İşte buraya kadar. O zaman Yiğit. Evet arkadaşlar şimdi hala olarak yani hala neredeyse ben kazandım gibi. Çünkü arkadaşlar Yiğit'le silahla beraber kaldığımız için arkadaşlar kılıç olarak ben kazandım. O da hala son olarak bir tane de yok arkadaşlar ya. Çünkü hala Yiğit'in şarjı az, 4 kaldı. Hepimiz.
Yok ben sadece takılı oynuyorum.
Ha tamam, o zaman son olarak bir silahlı kapışma gerçekleştiririz.
Arkadaşlar dur.
Ama Yiğit ama
Ya benim aklımda güzel bir fikir. Arkadaşlar dur. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra ikimiz de kendi tabletimizde video çekeceğiz. Tamam mı?
evet arkadaşlar çekiyoruz zaten, başladık. Yiğit de onun size haberini vermek istiyor yani. Bazen ben konuşuyor gibi sesimi duyuyorsunuz ya.
Evet. Bakın bunun gibi.
Ama bence o aslında Yiğit oluyor çünkü kendimize gerçek hayatta da bayağı bir benziyoruz. İkiz gibiyiz. Tabii ben ondan biraz daha büyüğüm ama neyse bakalım.
Neyse.
O zaman arkadaşlar son olarak bir silahlı kapışma gerçekleştireceğiz.
O da bir şey diyeceğim. Bundan sonra bir video daha çekebilir miyiz?
Çekeriz. Benim şarjım var biraz.
Tamam.
Ama tam olarak bir tane video çekebiliriz. Ha, o zaman Yiğit silahlarını al. Bir de o anında hasar mermilerini de at. Yiğit sen o anında hasar mermileri at. Ben sana biraz mermi vereyim, tamam mı?
Benim. Görüşürüz babacığım.
Nereye gidiyorsun? Ama sen görüşürüz dedin. Neyse arkadaşlar Yiğit hazır mısın?
Bak dur açayım şu anda hazırım. Tamam.
Yiğit. Haydi. Kaç tane var?
51'de attım şimdi.
Daha yok değil mi?
Hayır yok. Bakabilirsin.
Bakayım. Aferin tamam. Benim mermim az. Bana biraz mermi versene.
Ay.
Vay ne biçim silah tutuş lan. Haydi.
45 tane olsun mu?
Ya iki tane 64'lük ver işte. Çünkü ben de şu an.
O zaman dur 45'liği vereyim o zaman. Al bakalım. 3 tane.
Oh mermi mermi.
Of 3 tane 64'lük.
Bir tane 64'lük de yeter. Çünkü bayağı bir ok oldu bende.
Ha tamam. O zaman bir tane 64'lü attım.
Yani mermi.
Al bakalım.
Tamam o zaman hazır mısın savaşa?
Hazırım. Dur lan kalkanı. Zaten kalkanı yaptım.
Oğlum kalkan olmasın bence. Çünkü abi hasar yemiyoruz.
Tamam.
Kalkan yok.
Attın kalkanı.
Ben şöyle bir tane telsiz de alayım havalı olmak. 1, 2, 3.
Allah. Bu ben senin mantığına. Allah oldu.
Sus. Seni indiririm.
Hoppa.
Göreceğiz.
Allah.
Vurdum. Son bir tane silahlı kapışmamız. Galiba arkadaşlar ben kazanıyorum. İyi bu arada bunu kazanan silahları da alır.
Tamam. Hop.
Ay bağınız berbat atıyorsun, sana söylemem lazım. Seni birinci askere göndermeyelim.
Ben 2000 yıldır askerlik yaptım.
Tabi tipin asker diye kendisi asker değil. Seni ağacın arkasından ayağını gördüm ve vurdum. <laughs> O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Bana bir hatıra. Bu da sana bir hatıra.
Bay bay.
Lan ben de telsiz alacağım. Bana ne?
İyi beni öldürmeye çalışsana kılıçla.
Dur bakın bir şey diyeyim. Arkadaşlar eğer bu videoya kaç like gelsin?
Bu videoya bence bir like gelsin. Bir. Daha fazla.
Arkadaşlar bu video bir like gelirse arkadaşlar kendi telefon dükkanımı yapacağım.
Evet ama Minecraft'ta tabi. O Yiğit hazırsa o zaman şimdi sen bir kılıçla öldür.
Evet. Tamam.
Bak Herobrine olduğum için hayatı yeniden dirileceğim.
Dur. Onu lan.
Vurma daha fazla vurma.
Tamam.
Hayatta çünkü sadece bir kez dirilebiliyorum.
Nerede lan? Evet, o zaman onu bulamadım hiç. Hesabı bomba yerleştirmeliyim.
Lan abi bir dakika Yiğit, o zaman final bitiriş olarak şu bombaları patlat.
Tamam. Patlattım. İşte bu.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Görüşürüz.
Havalı giriş olsun diye böyle söyledim, yoksa neyse.